Hatay'da kanalizasyon yapım işi esnasında iş makinesinin temas ettiği ana su hattından havaya fışkıran su metrelerce yükseğe ulaştı. İskenderun ilçesinde kanalizasyon yapım işi çalışmaları esnasında iş makinesinin temasıyla ana su borusunda patlama yaşandı. Patlamanın ardından basınçlı su metrelerce yüksekliğe ulaştı.
Kanal boyundan gelirken çeşme durağımızdaki su ana borunun patlaması bu şekil. Buraya acil müdahale gerekiyor. Yoksa buradaki yer evlerin içine sular basılacak şu an.
O anlar ise çevrede bulunan vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Meydana gelen patlama sonrası İskenderun genelinde su kesintisi yaşanırken bölgeye Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Hat Su ekipleri sevk edildi. Ekipler patlayan boruda onarım çalışması başlattı. Patlayan borunun onarılmasıyla birlikte hatta su verimi gerçekleştirildi.